Merhaba arkadaşlar, ben Tıp Akademisi'nden Yavuz Sahin. Bugün sizlere kolesterolden safra asitlerinin sentezini anlatacağım. Buradan geçmişte sınav sorusu var. Kolesterolden karaciğerde arka arkaya otuz enzim etki ediyor ve primer safra asitleri sentezliyoruz. Hız kısıtıcı enzim çıkmış tuz sorusu yedi alfa hidroksilaz. Bu enzimin soy ismi hidroksilaz olduğuna göre koenzimi kim? Tabii ki C vitamini çıkmış sınav sorusu. Başka ne kullanıyor? Oksijen, hidrojen ve N A D P H kullanıyor. Primer safra asitinin iki amino asit eklendiği anda biz bundan tuz yapıyoruz. Kim onlar? Glisin ve taurin çıkma tuz sorusu. Soru: safra tuz yapımında kullanılan amino asitler kimlerdir? Glisin ve taurin kullanılıyor. Yaptık safra tuzlarını. Peki bu olay nerede oluyor? Cevap peroksomlarda oluyor. Beklenen sınav sorusu. Bu henüz daha sorulmadı. Peroksom safra tuzlarının yapıldığı yer. Karaciğer safra tuzlarını yaptı. Sonra arkadaşlar bu yapılan safra tuzları dikkat gönderiliyor. Nereye? Safra kesesine gönderiliyor. İşte arkadaşlar bizim burada safra tuzlarının sentezlendiği yer safra kesesi değil. Neresiymiş? Karaciğermiş. Sentez yeri karaciğer, bekleme yeri, depolanma yeri neresi? Cevap safra kesesi. Safra kesesini bekliyor. Uyarı geldiği anda safra kesesi kasıldı. Tabii ki bunlar bağırsağa boşaldı. Bağırsakta bulunan dikkat biz değil, bakterilere ait olan bir enzim safra tuzlarından amino asitleri geri ayırıyor. Çünkü bunu biz tekrar kullanacağız. Ve safra tuzları eski haline primer safra asitleri haline geliyor. Yine bakterilerde bulunan bir enzim dokunduğu anda primer safra asitlerinden biz sekonder safra asitleri yapıyoruz. Dikkat, burada sekonder safra asitleri yapan enzim kim? yedi alfa hidroksilaz primeri yapmıştı. Buna çok benziyor. yedi alfa dehidroksilaz sınav sorusu. Yani önünde sadece ne var? D harfi var. Soru: sekonder safra asiti yapımında kullanılan enzim kimdir? Cevap yedi alfa dehidroksilaz. Bizim değil, bakterilere ait olan bir enzim, insana ait olan bir enzim değil. Yapılan sekonder safra asitleri zararlı, zehirli, toksik olduğu için bunların büyük bir kısmı arkadaşlar bağırsaktan absorbe olmuyor. Direkt bunlar dışkıya gönderiliyor. Soru: bağırsaktan emilmeyen, toksik olan, dışkıyla gönderilen kim? Cevap şıkları iki tane primer safra asidi yazacak, iki tane safra tuzu yazacak. Edirne ne yazacaklar? Sekonder safra asidi yazacaklar. Bunları ne yapıyormuş? Gönderiyormuşuz. Primer safra asidi ileumdan emilecek ve ne yapacak? Karaciğere tekrardan geri gelecek. Biz bunu arkadaşlar enterohepatik döngü diyeceğiz. Soru: safra asidi nereden absorbe olur? Cevap ileumdan absorbe olur. Çok güzel sınav sorusu olacak. Buradaki primer safra asitlerin neredeyse büyük bir kısmı sekonderden çok az bir miktar bağırsaktan emilecek. Biz buna emildikten sonra karaciğere gelecek. Biz buna enterohepatik döngü diyeceğiz. Burada emilimde ne olacak arkadaşlar? Dikkat, sodyum elementi birlikte emilecek. Sodyum bizim safra asidi emilimine göre olan iyonumuz. Tuz taşıkları geride henüz daha tek başına soru olarak gelmedi. Sodyum iyonu kullanıldığı sorulacak arkadaşlar. Dikkat, bu tepedeki yedi alfa hidroksilaz yani hız kısıtıcı enzimi inhibe eden bir ilaç var farmakolojide. Kim o? Fibratlar. Fibratlar yedi alfa hidroksilaz enzimi inhibe ederler. Çıkmış tuz sorusu. Bunu engelledikleri için kolesterol birikir. Biriken kolesterol kolesterol taşı yapar. Soru: hangi ilacın yan etkisi kolesterol safra taşlarıdır? Cevap fibratlar. Bir de bunu düzenleyen çok kıymetli bir molekül var. Biyokimya bunu kesin soracak. İsmi farnezoid X reseptör. Soru: yedi alfa hidroksilazı düzenleyen, bunu inhibe eden Çekirdekteki reseptör kim? Farnesoid X reseptör. Çok tatlı, çok güzel sınav sorusu. Buradaki son bilgimiz, buradaki safra asitlerinin bağırsaktan, ileumdan emilmesini sağlayan taşıyıcıyı inhibe ederek safra asitlerinin absorpsiyonunu engelleyen yeni bir ilaç bulundu. O da arkadaşlar Elobixibat sorulabilir. Zor bir sınav sorusu olur. Evet arkadaşlar, bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım memnun olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar.